Azerbaycan ordusu karşısında ağır kayıplar veren Ermenistan, sivil yerleşimlere kasıtlı olarak saldırıyor. Bu kez kalleş saldırı Terter kentindeki bir cenaze törenini hedef aldı. üç sivil hayatını kaybetti, beş kişi de yaralandı. Cephede ise Azerbaycan ordusu altı köyü daha Ermenistan'ın işgalinden kurtardı.
Ermenistan ordusu bu kez defin törenindeki sivillere saldırdı. Burası Terter. Ermenistan güçleri ağır kayıplar verdikçe sivilleri hedef alan saldırıları artırıyor. Son olarak defin için mezarlığa giden bölge sakinleri top atışlarıyla hedef alındı. Hain saldırıda hayatını kaybedenler oldu. Topun isabet ettiği yerde bulunan mezarlıklarda tahrip oldu. Diğer yandan gece boyu devam eden çatışmalarda Ermenistan güçleri ciddi kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Ermenistan ordusuna ait iki tank, bir uçak savar, dört Grad füze sistemi, üç obüs ve birkaç İHA ile personel aracı imha edildi.
Azerbaycan ordusunun karşısında dayanabilmediğinden.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı düşmanın araç, mühimmat ve yakıtının tükenmek üzere olduğunu aktardı. Azerbaycan ordusunun tüm cephe boyunca avantajlı durumda olduğunu vurguladı.